Herkese merhaba efendim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber supangle yapacağız efendim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hemen tarifime geçmek istiyorum. Sütümü tenceremin içerisine aldım. bir litre sütüm var. bir buçuk su bardağı şekerim var. beş yemek kaşığı nişastam var. iki yemek kaşığı unum var. iki yemek kaşığı da şu şekilde dolu dolu kakaom var. Bir yumurta sarımı da ilave ettikten sonra hepsini güzelce karıştırıyorum. Supanglem hazır. Kıvamı bu şekilde koyulaştı, göstereyim. Şimdi ocağımdan indirebilirim artık. Supanglemi ocağımdan indirdim. Hala çok sıcak. Bir çay bardağı bitter ve sütlü çikolata karışımı içerisine alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Hepsini içerisine alıyorum. Ve bir yemek kaşığı dolusu şöyle tepeleme, e, koyu kıvamlı kremam var. Krema şart değil ama koyarsanız çok güzel oluyor. Kıvamı daha böyle bir e, dolgun dolgun oluyor. Daha güzel pürüzsüz oluyor. Sıcakken hepsini karıştıracağım. Çikolatamı, tereyağımı ve kremamı iyice karıştırdım. Üzerine sıfıra sıfır streç kapatıyorum. Tamamıyla soğumasını bekleyeceğim. Daha sonrasında bir iki işlemi daha var. Onları da yaptıktan sonra sunumu hazırlayacağım. Tamamıyla tenceremin içerisinde soğumasını sağladım. Hemen poşetini çıkartıyorum. Bu şekilde göstereyim. İçerisine buz gibi su ilave ediyorum. Supangle tenceremizin içerisine iki su bardağı kadar soğuk su ilave ettim. Olmadı. Supangle tenceremizin içerisine iki su bardağı soğuk su ilave ettim. Daha sonrasında karıştırma kabına alarak iyice blenderdan geçirdim. Pürüzsüz bir kıvam elde ettim şu anda. Şimdi de servise hazırlıyorum. Supanglemi hazırladım arkadaşlar. Kuplarıma döküyorum.
Evet arkadaşlar, supanglelerim hazır. Servise de hazır hale getirdim. Göstermek istiyorum hemen. Dokusu, kıvamı bu şekilde. Çok güzel bir şekilde kaşığa geliyor. Tadı, lezzeti efsane. Harika. Beğeneceğiniz lezzetlerden, tadlardan bir tanesi. Tarifimi muhakkak ekleyeceğim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.